Bir dizi ziyaret için Yozgat'a gelen Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce esnaf ziyaretinde bulundu. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan İnce, vatandaşı Memleket Partisi'ne destek vermeye davet etti.
Her olayı heyecanıyla sana bakan bu çocuk. Yemini sana.
Hayırlı işleriniz olsun. Bu iktidar yorgun, bu Erdoğan yorgun, bu gitmeli. Peki karşıda da bir altılı masa var. <laughs> Onlar da gelmemeli. Neden onlar da gelmemeli? Daha iktidara gelmeden Ali Babacan Türklüğü tartışıyor. Anayasadaki Türklüğü kaldıracakmış. Devrim yasalarını tartışıyor. Yani saçma sapan konulara giriyorlar. Ve ürkütüyorlar beni. Ürküyorum yani. Tamam bunlar gitsin diyorum ama altılı masanın açıklamalarını da tedirginlikle izliyorum. Yani en son duruma bakın. Erdoğan'ın adaylığına karşı çıkmıyorlardı. Ya ortada bir anayasa var. Anayasaya göre iki kere seçilebilir birisi. Yok mağdur olurmuş da bilmem nedir. Duruma göre değişebilir mi yani? Kişiye göre değişebilir mi? Anayasa ne diyorsa o, ona bakacaksın. Yani bu altılı masa da tam bir Erdoğan taraftarı bunlar. Onlara bir tavsiyem olsun. Madem Erdoğan'ı aday yapmak istiyorlar, Cumhurbaşkanı feshederse olamaz. 360 milletvekili de Cumhur İttifakı'nda yok. O zaman milletvekili desteği versinler de tam bir destek olsun. Erdoğan severliklerini böylece tamamlamış olsunlar. Biz diyoruz ki bu iktidar gitmeli, bu altılı masa da gelmemeli. Ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan giden bir memleket partisi var. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Memleketimizi karış karış dolaşıyoruz. Bugün Yozgat'tayız. Buradan devam edeceğiz ve milletimize derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hazine yardımı yok, belediye parası yok, müteahhit parası yok. Bir avuç gönüllünün kurduğu tertemiz, pırıl pırıl bir parti bu. Herkesi Memleket Partisi'ne destek vermeye davet ediyorum. Teşekkürler.
Başkanım henüz bir aday da çıkartamadılar ya. O ne diyeceksiniz?
Seçimden önce çıkartacaklardır herhalde ya. 15 Mayıs'a bırakmazlar diye düşünüyorum.